Tanıştırayım. Karım mı Bana kalsa davul bile dengi dengi ne ya? Sorsalardı seni asla kabul etmezdi. Mavi benim karım. Kimse benim bu kararımı sorgulamayacak. Belki hayatımı mahvedeceğim. Hiç mi korkmuyorsun? Hayatım mahvolacaksa senin ellerinden olsun. Her Allah'ın günü kumar oynuyor. Ben bilmiyor seni? En azından adam öldürmedim ben. Siz benim aslanlar gibi oğlumu kara toprağa koydunuz ya. Oğluma <laughs> <Orada> nasıl kıydınsa <laughs> benim de canım. Dur. Şunu güzellikle satsaydın da bizi bu yola sürmeseydi. Allah'ım. <laughs> o benim abimi öldürdü Asiye. Kim? Ali. <laughs> <laughs> Aşk ve Mavi yakında ATV'de